Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ceviz kurabiye. Yani görünüşü ceviz ama içinde cevizle alakalı bir şey yok. Malzemeleri sayalım. yüz gram margarin, bir çay bardağı pudra şekeri, bir tane yumurta, kabartma tozu ve vanilin, bir çay kaşığı kakao. O rengini böyle cevize çevirecek, biraz böyle e, beyaz unlu şekilde görünmesin. üç kaşığı da üç kaşık da sıvı yağ koyacağım. Malzememiz bu kadar. Aklımda eksik bir şey varsa sonradan söylerim koyarken. <laughs> Evet. Şimdi margarinimizi eritelim hafiften yoğurmak için. Şöyle malzemelerimizi koyalım. üç kaşık bu arada ben sıvı yağı koyayım. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Ateşimizi söndürelim. Evet. Şimdi sıvı yağımızı ve katı yağımızı erittik. Tabii ben margarin koydum. Siz tereyağıyla da yapabilirsiniz. Ben tereyağı koymadığım için. Bir yudum kahvemden alayım. Biliyorsunuz iş yaparken kahvesiz olmuyor. Bir kaşık e, kakao. Yeter herhalde bir çay kaşığı. Ee, pudra şekerimiz. Birden yumurtayı koymak istemiyorum da. Çünkü pişirmez. Azıcık yağı soğutalım diye başka malzemeler koyuyorum. Kabartma tozuyla vanilini unla beraber koyacağım. Ay, biraz fazla mı oldu şey? Kakao inşallah çok koyu olmaz. <laughs> Evet, yumurtamızı da kardık. Pişme olayını yaşamadan. Şimdi unumuzu koyalım. Evet, unumuzu az az, az, az koyalım ki. Vanilimiz. Kabartma tozunun yarısını koyacağım. Hamur az çünkü. Çok şey değil. Çok değil yani. Evet. Cevizimi bu kadar koyu istemiyordum ama neyse. <laughs> Un helvası koyuluğunda oldu. Kavrulmuş un helvası gibi göründü ama neyse. Şimdi tepsi koyalım da. Evet. Yağ koyalım. Azıcık yapışmaması için. Bir yudum kahvemizi içelim. <laughs> Biraz sinir bozucu içebilirim. Şöyle yağımızı yayalım tepsiye. Şöyle tepsiye koyalım. Şimdi böyle ceviz büyüklüğünde hamurumuzu alalım. Şöyle. Hamurumuzu ceviz büyüklüğünde aldık. Şöyle koyacağız. Böyle ortadan kesip pişireceğiz. Şöyle gösterelim.
Desen. Cevizimiz böyle yapacağız. Böyle ortadan kesiyoruz. Şöyle koyalım. Şimdi desenlerini yapayım. Size doğru gösterdiğim zaman şey yapamıyorum. Bana ters geliyor. Yaptıktan sonra göster. Hamurumuzu bitirdik. Desenlerimize geçtik. Pek bundan yapıyorum dersem yalan olur. Bakalım nasıl olacak. Şöyle cevizlerimizi çizelim. Bir de kabarıyormuş, hiç görünmüyormuş çizgileri. <laughs> Evet, çizilmemiş, desen verilmemiş kurabiyem kalmadı. Şimdi fırına veriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Herkesin fırını dakikası değişir. Kimisininki on dakikada pişirir, kimisininki on beş yirmi değişir, yani kırk. Benim fırında dakikasını kontrollü bir şekilde pişireceğim. Nasıl olacak bilmiyorum. yüz seksen dereceli fırına atmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyem, ceviz kurabiyem biraz ceviz gibi yapamadım ama <laughs> şimdi çikolatasını süreyim.
Çikolatayı o suda eriyen çikolatalardan da yapabilirsiniz. Granül çikolatalardan. Ama ben onu tercih etmedim. Kahvaltıda yediğimiz belirli markaların çikolatalarından. Cevizimiz. Ondan sürmek, sürmeyi deniyorum. Deniyorum derken yapıyorum. Krema çikolatası. Cevizimiz. Ceviz. Ceviz birbirine yapışmış. Görünüşü tıpkı ceviz gibi olması gerekiyordu da arkadaşlar. Kurabiye biraz cevizlikten çıkmış. Şöyle bir ceviz. Çikolatamızı sürelim. Ceviz. Ceviz kurabiyemizi deneyelim nasıl olmuş. Ben gerisini yapmaya devam edeyim bu arada tabii ki. Ceviz kurabiyemiz. Şöyle. Ceviz. Işıktan görünmüyor. Ay. Kaydı. Tabii ben bunu şimdi kahvaltılık çikolatayla yaptığım için kayıyor. Bunu normal şey çikolatayla yapsan, eritme çikolatayla çikolata kurabiyeler birbirine yapışır, kaymaz. O zaman tam ceviz olur. Hmm. Güzel. Kıyır kıyır. Çikolata da ayrı bir lezzet katmış tabii ki. <laughs> Desenize bu çikolatayı bütün hamur işlerini neye koyarsan koy da güzel olur dersiniz. <laughs> Güzel olmuş ama. Beğendim. Bunu ceviz kurabiye, kurabiye çok yapıyorum da ceviz kurabiye ilk defa yaptım. Cevizimiz. Ceviz zaten böyle görünmüyor mu? Ortadan bölünmüş ceviz. <laughs> Az daha pişmeseydi bence, şey, biraz fırında fazla kalmış. Az daha az pişmiş olsa daha açık renk olurdu. Daha güzel olurdu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kurabiyeyi denerseniz deneyin bence. Lezzetli olmuş. Yorumlarda yazın nasıl olduğunu. Hoşça kalın, mutlu kalın.